Geldim gurur ayan beyan, geldim kapına yayan, sen değil misin beni
Ulan neydi böyle bizim çektiğimiz?
Ha bu hallere koyan ya.
Salih oraya git. Salim.
Obo, Salim yavrum sen bize ayak uydur.
Geldim Rize'den
Aa.
Yaşa, yaşa.
İstanbul'a,
Hay.
Var ol, var ol, var ol, haydi.
Oh! Hay.
Hey, hey.
Avşara, avşara.
Coştur.
Ya, hayat bu ya.
Haydi. Oh!
Ya ben anlatamadım ya sen
Anlamayısın ya beni.
Oo.
Oh! Yaşar Doğan abi.
Abi iyi oldu abi.
Coştur. Hay.
Avşara.
Hoba, hoba, hoba.
Oh!
Kaldır, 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 kaldır.
Oh!
Kaldır kaldır.
Çiçeklerim,
Kaldır, hepsini kaldır.
Kaldır kaldır.
diyeceklerim, aç kapıyı
Kaldır kaldır.
Ya.
sevdim, yoktur gidecek yerim,
Ha.
Diğeri. Hay.
boylarına bakarım,
Haydi. Coştur.
Yo yo oynayacak o, devam edecek.
İstanbul'u yakarım.
Oh!
Oba.
Yaşa hocam.
Bravo Fikri, bravo Fikri, bravo.
Oh! Haydi bakayım.
Aç kapıyı sevdim, yoktur gidecek yerim, boylarına
Ben çok oynadım.
Oh!
bakarım,
Yaşar Doğan abi. Yaşa çavuşum.
Avşara.
Haydi bakayım.
Haydi.
İstanbul'u yakarım.
Oy. Buradan Ramada çek.
Beni keselim ne
Ömer abi üstüne gelmesinler.
Hiç öyle böyle hiç hiç.
Habire gel, habire gel, habire gel, habire gel, habire gel, habire gel.
Gel böyle. Gel böyle. Haydi.
Hoppa hoppa.
Habire gel, habire gel.
Hay.
Harun sen de gel kafamıza.
Ben oyunu oynamayı bilmiyorum ben ya.
Habire gel, habire gel. Kol,
Hay.
Ben yok.
kol başı ol,
Yaşa.
Ben,
kol başı ol.
Yaşa çavuşum.
ben, ben anlamıyorum ben.
Sıçacağım.
Ha.
Habire gel, habire gel.
Gel kol başı ol gel.
Hay.
Anlamıyorum ki abi.
Ya ben anlatamadım ya
Figür, figürünüzü bozarım.
Öyle mi?
Ha, ben anlamıyorum.
Ha. Yaşa dede. Yaşa dede.
Hey.
Yaşa dede, yaşa dede.
Yaşa.
Ya ben anlatamadım ya. Sen anlatamadım.
Ya seni anlatamadım ben de sağ şey demedim şey. Erdoğan nerede benim şeyim?
Hocam sen benden ben. Ama bu karşılama değil ki ya.
Karşılama olması lazım.
Ne bileyim ben.
Biz kar, biz.
Karşını nasıl karşılayacak?